Bugünkü konumuz bitkisel kökenli proteinler. Örneklerle başlamak istiyorum. Tofu, chia, kinoa, spirulina bunlar son yılların popüler besinleri. Ancak hiçbirisine bağımlı değiliz. Çünkü ülkemizde çok sayıda alternatif mevcuttur. Yine örneklerle devam edeceğim. Mercimek, nohut, barbunya, bezelye, yulaf. Bunlar lif de içerir. Aynı zamanda sağlıklı karbonhidratlardır. Ispanak, enginar, brokoli protein içeriği yüksek sebzelerdir. Gerek tansiyon hastaları, gerek sağlam kişiler bitkisel proteinlerini mümkün olduğu kadar çok değişik kaynaklardan almalıdır. Ülkemizde yetişen besinleri tüketmek aynı zamanda çevreye de saygı göstermektir. Unutmayalım, mucize besin yoktur, mucize besinler vardır.